Tarih boyunca Türk ordusu kendisinden daha güçlü birliklere karşı her zaman büyük mücadeleler vermiş ve bugünkü anlamda özel harekat tekniklerini uygulayan kuvvetleri kullanmıştır. Osmanlı döneminde ordunun en önünde yer alarak düşman hatları gerilerinde bir fırtına gibi esen akıncılar bir anlamda ilk özel kuvvetleri oluşturmuşlardır. 1952 yılında zamanın Yüksek Savunma Kurulu'nun kararıyla Milli Avcı Birlikleri Şubesi olarak kurulmuş ve kurulduğu günden itibaren gelişimini modern çağın gereklerine uygun olarak sürdürerek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin reorganizasyonu kapsamında 92 yılında Özel Kuvvetler Komutanlığı adını almıştır. Bordo Bereliler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin değişik sınıf ve rütbelerindeki subay, astsubay ve uzmanlarından oluşan iç ve dış tehditlerin bertaraf edilmesine karşı her türlü arazi ve iklim şartlarında görev yapabilecek nitelikte üst düzey eğitime tabi tutularak yetiştirilmiş özel askerleridir. Bordo Bereliler olarak da bilinen Özel Kuvvetler Komutanlığı, üstün bedeni ve fikri yeteneğe sahip personelden oluşmaktadır. Özel Kuvvetler personelinin eğitimlerinde Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın vazifelerini yerine getirmesini sağlamak maksadıyla fikri eğitim yanında yoğun ve yorucu eğitimlerle personelin fiziki ve ruhsal dayanıklılığı artırılmakta ve hareketlerin alışkanlık haline getirilmesi hedeflenmektedir. Bu nedenle her personel komando, paraşüt, hayatı idame, su üstü ve su altı ve lisan gibi 3,5 yıl süren yurt içi ve yurt dışı kurslardan geçirilmektedir. Özel Kuvvetler personeli sıcak çatışma yanında asimetrik tehditlere karşı eğitimi, yabancı dil konusundaki yeterliliği, harekat bölgesinin kültürüne yakınlığı, yeni durumlara süratle adaptasyonu, politik ve ekonomik konulara yakınlığıyla gündemi yakinen takip etmesi özellikleriyle de iyi bir diplomat özelliklerine sahiptir.